Feel your love. I just wanna feel your love.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nazım Öker. Siz de Discord adresimize gelerek çekilişlerimize katılabilir ve arkadaşlarınızla oyun oynamak için buradan özel roller alıp Discord'umuzda keyifli vakit geçirebilirsiniz. Herkesi bekliyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nazım Öker. Bugün sizlerle birlikte en verimli karpuz farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani başlayalım. Öncelikle köşelere üçer tane şöyle koyalım. Bir claimlik burası. Şöyle ortalara koyuyoruz. Bundan sonra böyle birer tane üstlerine birer tane üstlerine koyuyoruz. Sonra bundan üstlerine ışık, etrafına şöyle ışıkları koyuyoruz. Sonra bunların arka katlarını kırıyoruz. Şimdi arkadaşlar buralara piston böyle böyle gidiyor. Bir piston, bir ış, ışık taşı koyacağız. Bir piston, bir ışık taşı koyacağız. Böyle böyle gidecek. Şöyle şöyle. Bu aralara da koyalım. Ondan sonra buralara da piston. Şunu hemen değiştirelim. Yeniden ışıklarımızı koyuyoruz. Bir sıra daha piston. Yeniden ışıklarımızı. Bir sıra daha. Ortasını açık bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapmak için. Komple böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı kat çıkıyoruz. Ortalarından su akıyor. Şu tarz kenarlarından da. O yüzden orta katlarını her zaman açık bırakıyoruz. Şimdi buraları da yapalım. Şöyle kenarlarından gidelim.
Şuralarına ekiyoruz arkadaşlar. Önce kenarlarını ekelim. Belli olsun. Sonra şöyle toprakla dolduralım. Çapraz çapraz gene aynı şekilde böyle böyle dolduralım. Hemen hızlı hızlı. Şurasını boş bırakacaksınız arkadaşlar, su akacağı için. Şurayı da dolduralım. Şuraya, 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 şöyle. Bunları büyütmenize gerek yok arkadaşlar. Bunlar zaten büyüyorlar. Yandan suları koyduktan sonra hızlı bir şekilde. Boş boşuna bone meal basmanıza gerek yok. Çok kısa bir süre içinde büyüyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Buraları da şu şekilde ortalar gibi. Kenarlarına böyle şeyler koyuyorsunuz. Kana sular akacağı için. Dört kenarına. Şöyle şöyle. Sürekli böyle üst üste üst üste çıka çıka aynı bu şekilde yapıyorsunuz. En üst katlardan da suları akıtıyorsunuz. Zaten bir şeye iki yüz tane koyabiliyorsunuz. Bir çanka. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim.